Arkadaşlar sizlerle birlikte üç harfli eve gireceğiz. Ee, yanımda kanalımızın e- ekibinden Feryal var. Ee, kanalımızın ekibinden Berkay var. Kanalımızın ekibinden Yusuf var. Bunun da YouTube kanalı var.
Benim de var herhalde.
Evet, sen de var.
Geçen hafta geçen hafta on bir aboneydim, şimdi yirmi dört aboneyim.
Bunun yok. Bunun yok.
Başla.
Gir lan. Berkay. Berkay. Gel. Gel. Koy. Bismillah.
Dur bir önden girelim biz kapıyı. Ben gidip sen girmeyeceksin.
Şu ceset de. Ha, ceset ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Allah!
Bismillah. Ne oldu?
O mor mor.
Ne oldu? Oğlum nasıl oldu?
Rahmanirrahim. Ben geçemem.
Ya ya.
Irmak. Geliyorsun değil mi Berkay?
Ya bu.
Bismillahirrahmanirrahim, ben yukarı çıkamam. Çıkarsın. Aşağı.
Sen aşağıda dur o zaman.
Tamam.
Aşağıya gözetin.
Yok yok gelecek Berkay. Gel Berkay. Yukarı çıkamam lan ben.
Bismillah.
Gel Berkay. Kameraman da şu odaları gösteriyor size.
Selamünaleyküm. Bismillah.
Odaları göster ya.
Gel.
Berkay gelir misin? Ben, ben oraya nasıl geçeyim? Gel bak biz Sen gel.
Ses geldi.
Bir dakika.
Yok yok yok, tahta sesi geldi.
Ben yaptım onu. Ömer benim kanalımda açıklamaya koyarsın değil mi?
Ha tamam. Ben e, şöyle ses yap. Diye ses yap.
Berkaycığım çabuk gel. Şöyle ses yaptım ben.
Allah.
Durun Berkay'ı bekleyelim.
Bak tam şöyle.
Berkay'ı bekleyelim. Berkay çabuk ol.
Tamam Ber Berkay biraz çabuk olsun ha. Bu tahtalar kırılır ha.
Öne geç sen. Ben korkuyorum lan.
İnşallah merdiven kırılmaz ha.
Kameraman. Ne diyorsun lan? Burada kaç kere Ömer iki kere çıktım burada.
Terk edilmiş ev yani burası.
Ne iki üç.
Burası terk edilmiş ev diyoruz biz buraya.
Oğlum bir dakika. Arkadaşlar ben kameramanın arkasından gidiyorum çünkü ben korkuyorum biraz. Şuraya en son gideceğiz.
Burada korkunç.
Şuraya en son.
Ne? Burada neden sonra bismillah.
Şuraya gösteririm bak. Irmak şuraya göster. Resim bulduk. Resim bulduk. Yemin et.
Ay çok korkunç.
Bu dün yoktu. Abi ben kaçıyorum. Abi ben kaçıyorum.
Bu dün yoktu. Ee, bir...
Burası mezar olmasın. He mezar ya salak mısın diyorsun. Abi ben kaçıyorum ya.
Valla mezar mı bura?
Yok yok. Bu resim dün yoktu.
Şakası.
Ben şuraya bakmak için o kadar korkuyorum ki orası çok korkunç birisi için.
Aynen. Aa, çok mu korkunç?
Bizim kameraman. Dünkü perde değil bu.
Çünkü pardon.
Perde buraya gelmiş. Perde yandaydı.
Ne?
Irmak kaç.
Bismillah. Kaç! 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 Kaç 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 kaç. Kaç, çok korkunç bura.
Kameraman en son ben geliyorum bu arada.
Çok korkunç. Kaç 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 kaç.
Kameraman çünkü korkmuyor.
Kaç ya bilirsen ben de kaç.
Allah'ım.
Kaç oğlum kaç.
Çok dikkatli gelin.
Kaç. Kaç. Kaç.
Allah.
Irmak dün perdenin.
Aa, bu ne yapıyor? Ay.
Irmak dün perdenin.
Korkuyorum.
Irmak.
Irmak dün perdenin ucu gözüküyordu. Bir de o perde değildi değil mi? Başka perdeydi.
Hem de dün perde daha beyazdı.
Hayır, beyaz değildi, kahverengiydi, şimdi değişmiş. Allah'ım.
Allah'ım
Hem de
Bir de şey.
korkma.
dün bir de orada resim yoktu.
Bir de bir de orada resim yoktu. Yemin ederim.
Bir de daha önce e, bunlar girmişler, ben girmedim. İlk defa girdim.
Biz dün Ben de ilk defa girdim.
Bunlar daha önce orada resim görmemişler, şimdi resim görmüşler.
Ve perde değişik.
Kameraman alır mısın?
Perde de değişik.
Arkadaşlar
Açtım.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar orada daha önce birileri yaşamış.
Çok korkunç. Ben bir daha bu evin yanına yaklaşmam.
Şey korkmuş.
Bu resimdeki kimdi ben onu anlamadım.
Korkmuş. Şey bir korkmuş.
Ben de hiç anlamadım. Ben bu resimdeki bizim köyde bu kadar.
Arkadaşlar korkmuş, evden terk edilmiş. Sonra da ev böyle olmuş.
Arkadaşlar diğer evlere de gidelim. Oralar daha bayağı bir korkunç.
O zaman e, videoyu durduralım.
Ben şu odadan çok merak ediyorum. Orada
Dur açma.
Orası aşık mıydık?
Burası mı?
Yukarıda.
Hayır. E, arkadaşlar devam ediyoruz.
Hatta bak şu parkurun yolundan gittik ya.
E,
Sen ağlamıştın. Orada şey. Orada orada Oy ben buraya girmem.
Evet evet. Gideceğiz oraya. Orada.
Üst yol vardı.
oha.
Oradan bir tane daha yol vardı.
Dur. Oo, çok korkunç bura.
Evet.
Şey orada orada da küçük bir ev nerede?
Buraya mı gireceğiz?
Köpek var içinde bu arada. Gitme. Üstte bir görmelisiniz ama. Gel gel. Gel gel.
Ben gelemem. Ben gelemem.
Yok değil mi? Yok, üstte yok.
Yok.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Yavaş ol kameramancık.
Ben girmeyeceğim.
Dur bir dakika, burada inşallah.
Sen bekle.